Endeksin üzerinde getiri sağlamış yatırımcısına. Ve kırmızıya dikkat edin, bir Mart iki bin yirmi ikiden sonra da endeks giderken bu hisse geride kalmaya başlamış. Ondan sonra düşüş trendine girmiş. Daha sonra beyazda da bir Nisan iki bin yirmi dörtte dip yapmış. Oradan tepki vermiş yukarı. Tekrardan aşağı yukarı, bakın şuradaki olaya çok benziyor. Daha önceki olaya çok benziyor. Yukarı doğru tekrardan şu anda bir tepki veriyor. Tekrardan şuna benzer, iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarına benzer bir oluşum var burada. Burada şuradaki gibi bu oluşum tamamlandıktan sonra hissenin ben ondan sonra yukarı ivmeleneceğini tahmin ediyorum. Aylık periyotta durum endeks bazlı bu şekilde. Biraz ayrıntıya inelim. Haftalığına bakalım. Haftalıkta nedir? Haftalıkta da gördüğünüz gibi yatay